Hoş geldin. Buraya bakar mısınız? Bir saniye, bir dakika görüntü alacağım.
İnşallah Duygu'dan da Esra ablası gibi bekliyoruz bu başarıları.
İnşallah, inşallah.
O da milli boksörümüz biliyorsunuz.
Evet.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Abla hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Biz de vallahi. <laughs>
Kızım başımıza kızım.
Gel abla. Gel. Nasılsın abla?
İyiyim vallahi, seni görünce daha mutlu oldum.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olasın.
Esra, milli gururumuzsun. Hoş geldin. Öncelikle neler söylemek istersin, neler yaşadın?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk öncelikle.
Esra, buraya bakarak konuşursanız.
Tamamdır. Bir turnuvanın daha sonuna geldik. Tabii ki de bir sporcunun gidebileceği en yüksek yer olimpiyatlar. Madalyayı çok istiyorduk. Kıl payı kaçtı. Ama tabii ki de bu değil ki yani biz madalya alamayacağız olimpiyatlarda. Diğer olimpiyatlarda ben burada sözünü veriyorum. Altın madalyayı alıp getireceğim hem ülkeme hem şehrime. Beni destekleyen ilk önce Muhsin Müdürümüze, Gençlik Spor Müdürümüze çok teşekkür ederim. Ailemin, annemin, babamın her zaman, her daim benim de aynı şekilde yanımdaydı. Vali hanımımıza, belediye başkanımıza, beni yetiştiren, beni büyüten Nedim Baba'ya çok teşekkür ederim. Güzel şeyler olacak. Bu bir bitiş değil, bu kesinlikle benim bir başlangıcım. Herkese çok teşekkür ederim.
Evet.
Esra hoş geldin öncelikle. Gerçekten çok büyük bir mutluluk yaşattın bize. Göğsümüzü kabarttın. Olimpiyatlara gitmeden önce de seninle konuşmuştuk biliyorsun. Annenle de defaatle konuşmuştuk. Tabii ki orada biz senin madalya alacağını canı gönülden inanıyorduk ama madalya alamamak demek de az önce bahsettiğin gibi dünyanın kesinlikle sonu değil. Sonuçta her ülkenin en elit sporcusu 4 yıl boyunca özel konsantre bir şekilde oraya hazırlanıyor. Ama şunu bize net bir şekilde gösterdin ki bu bizim için her şeyden önemli, madalyadan da önemli. Nevşehir gibi küçük bir Anadolu şehrinden doğup, büyüyüp, yetişip bir sporcunun hayalini kurduğu dünyadaki en büyük organizasyon olan olimpiyatlara gidip orada da mükemmel bir mücadele sonucunda madalyanın kıyısından dönmen, bundan sonraki bütün sporcularımıza inanılmaz bir rol model olarak Esra ablalarını gösterdin. Şu anda bizim Nevşehir'de bütün amatör branşlarda Ben de sporcu olacağım diyen bütün çocuklarımız şu andan itibaren seni zaten örnek alıyorlar. Biz de Esra ablamız gibi 2024'te, 28'de, 32'deki olimpiyatlara gideceğiz. Orada ülkemizi gururla temsil edeceğiz diyorlar. Bu madalyadan çok çok daha önemliydi. Ama tabii ki senden madalya beklentimiz bitmiş değil. İnşallah güzel bir planlamayla biraz kafanı dinleyip dağıttıktan sonra oturup konuşacağız inşallah hep birlikte. 2024 Paris'te bu kaçırdığımız madalyayı hem de altın madalya olacak şekliyle alacak şekliyle bir yol haritası çizeceğiz.
İnşallah.
Her zaman söylüyoruz, yanındayız. Bütün maddi manevi imkanlarımızla sporcularımızın yanındayız. Özellikle de bizim için rol model olduğun için senin bundan sonra çok daha fazla da yanında olacağız. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Senin yetişmende emeği geçen başta hocamız Nedim Baba olmak üzere ilk günden itibaren gerçekten senin arkanda durup bütün maddi manevi derdinle ilgilenen vali hanımıza, belediye başkanımıza, milletvekillerimize, bize destek veren kurum olarak bu işte destek olan bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah kurum olarak Esra Yıldızların sayısını çoğaltıp olimpik sporcularımızı çok daha fazla bir hale getirmek için gece gündüz mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de özellikle pas geçmeyelim basınımızın güzide mensuplarına, çünkü onlar da ne programımız olursa olsun bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar, desteklediler. Özellikle sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet gençler, biliyorsunuz bak Esra ablanızı hep takip ettik. Olimpiyatlardan geliyor. İnşallah hepinizden bu beklentimiz var. Bak Nevşehir'den de demek ki bir sporcu çıkıp olimpiyatlara gidebiliyor. Hatta orada madalya alabilecek pozisyona gelebiliyor. O yüzden hiç kimse kendini küçük görmesin. Herkes en başta hocalarımızın bu büyük gayretiyle birlikte onlara ayak uydurarak, söylediklerini yaparak sonraki olimpiyatlarda da Esra Yıldızların sayısını artıracak şekilde, bunun içinde atletizmi olacak, badmintonu olacak, bütün branşlarda biliyorsunuz inanılmaz bir desteğimiz, el birliğiyle Nevşehir'i bir spor şehri haline getirmek için mücadelemiz var. Sizlere de çok güveniyoruz. Atletizm sporcularımızın içinde biliyorsunuz şampiyon sporcularımız var. Her gittikleri yarışlarda son dönemlerde derece yapıyorlar. Bunlardan da büyük beklentilerimiz var. İnşallah bir sonraki organizasyonda Nevşehir olarak gümbür gümbür geliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Gençler sizlere de sağ olun.
Bir saniye.
Müdürüm, siz de maske çıkarın.